Merhabalar sevgili futbol ve spor toto severler. Spor Toto 6. hafta tahmin videosuna hoş geldiniz. 5. haftanın maçları devam ettiği için 5. hafta henüz sonuçlanmadı. Ama 5. hafta milli maçlar, 6. hafta ise yine kulüp düzeyinde maçlar olduğu için 5. haftanın maçları bitmeden biz tahminlerimize, çalışmalarımıza başladık. Bol sürprizli bir 5. hafta devam ediyor arkadaşlar. Bizim de paylaştığımız kolon 13'e gidiyor. Zaten İzlanda maçını kapatmıştık. Eğer Galler'de alırsa geçen hafta paylaştığımız kupon 13 tutturacak. Umarım bol bol ikramiyeler kazanırız arkadaşlar. Güzel sürprizler oldu biliyorsunuz. Türkiye maalesef puan verdi Ermenistan'a. Arnavutluk Polonya'ya sürpriz yaptı. Ukrayna maçından bir beraberlik çıktı. Romanya'da çok ağır favoriydi ama o maçta berabere bitti. Kalan iki maçta oynandıktan sonra sonuçları zaten hep beraber göreceğiz. Geçen hafta biz yine bu sürprizlerin olabileceğinin altını çizmiştik ve bu bağlamda size sürpriz maçlarınızı sormuştuk arkadaşlar. Tam 113 yorum gelmiş. Tekrardan elinize kolunuza sağlık diyorum. Bakıyorum Çaylak'ın gündemi Ukrayna maçına beraberlik demiş. Deniz Baran yine farkını konuşturmuş. Arnavutluk demiş. Harun Güneş Türkiye ve Arnavutluk demiş. Baran Çetin yine Ukrayna. Bahadır kardeşim yine Ukrayna maçına 0 tek demiş. Emre Mesan Türkiye puan kaybeder demiş. Mali, Ukrayna ve Romanya doğrudan 0 çekmiş. Tebrik ediyorum. Ve Tufan Dali de Ukrayna maçına beraberlik demiş. Tubiş de Arnavutluk puan alır demiş. Bu sürprizleri yakalayan arkadaşları tebrik ediyorum. Sizler de yorumlarınızla, düşüncelerinizle programa katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> 6. haftanın sorusuna geçelim. 6. haftanın bülteninden Avrupa maçlarının hangisi ya da hangilerinden sürpriz bekliyorsunuz diye soruyoruz arkadaşlar. Çünkü şöyle bir kısa bir not düşeyim. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, hatta son transferlerle Trabzonspor, bunlar iyi takım kurdu arkadaşlar. O geçen senelerdeki, son iki senedeki o bol sürprizli haftaları Türkiye Ligi'nden çok beklemek olmaz. Yani en azından şimdilik biraz daha bunlar Avrupa'da mücadele edecekler, sakatlar, cezalılar. Bazen biliyorsunuz büyük takımlarda birkaç haftalık kötü seri. O zamanlar sürprize yönelmekte fayda var diye düşündüğüm için sürprizleri Avrupa'da gelin beraber arayalım düşüncesindeyim. O yüzden 6. haftanın sorusu Avrupa maçlarının hangisinde ya da hangilerinde sürpriz olur şeklinde. Şimdi 6. haftaya geçelim arkadaşlar. İlk maçımız Adana Demirspor evinde Pendikspor'u ağırlıyor. Demirspor'la ilgili düşüncelerimi biliyorsunuz. Sizler de zaten gözlemliyorsunuz arkadaşlar. Demirspor bence dramatik bir şekilde penaltılarla elendi. Yunus Belhanda yine son dakikada şovunu yaptı. Pendikspor da 4 maça çıktı. 3 beraberlik ve 1 mağlubiyet aldı ve Beşiktaş da son dakikada beraberlik kurtardı penaltı golüyle. Alanyaspor'dan olmayan bir faul neticesiyle 90+4'te kullandığı serbest vuruşla bir puanı kurtardı ama Avrupa'dan da elini ayağını çekmiş bir Adana Demirspor her takım için tehlikelidir. Adana Demirspor'dan şov bekliyorum arkadaşlar. Bir tek aldım. Başka da hiçbir şey beklemiyorum. İkinci maçımıza geçelim. Alanyaspor evinde Kasımpaşa'yı ağırlıyor. Alanyaspor bence henüz istediği seviyede değil ama iç saha maçlarında değişik bir ambiyans gözlemliyoruz. Bu bağlamda Alanyaspor iç saha maçlarında her zaman bir adım öndedir. Kasımpaşa ile ilgili kronik bir vakanın olduğunu belirtmiştik. Kasımpaşa her sene lige kötü başlar, sonra toparlar. Ama Kasımpaşa bu sezon sanki böyle biraz daha iyi başladı geçen senelere göre. Derken Trabzonspor Kasımpaşa'ya gol oldu, yağdı. Bence Kasımpaşa birkaç maç daha böyle kötü bir seri yakalayabilir. Bu bağlamda ben Alanyaspor'u bir tek olarak aldım. Alanyaspor'u evinde avantajlı görüyorum. Kasımpaşa'yı yeneceklerini düşünüyorum. Üçüncü maçımıza geçelim. Fatih Karagümrük evinde Hatayspor'u ağırlıyor. Fatih Karagümrük benim hala çözemediğim takımlardan birisi. Yine Süleyman Hurma İtalya ilişkilerini kullanarak birçok transfer yaptı ama bunların takıma adaptasyonu ne kadar sürecek, yerli futbolcularla nasıl bir düzen içinde oynayacaklar henüz biraz soru işareti. Zaten Fatih Karagümrük de böyle ben çok iyiyim ya da ben çok kötüyüm diyen takımlardan biri değil. Hatayspor cephesine baktığımız zaman ise arkadaşlar Hatayspor da gerçekten lige çok iyi başlangıç yaptı. Hatayspor başarılı bir sezonu geçirmesini beklediğim takımlardan biri. Volkan Hoca da daha önce Fatih Karagümrük'ü çalıştırdı. Öyle de bir avantajı var. Ben Hatayspor'un beraberlik kotasını doldurduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Risk almak isteyenler 2 tek alsın. Ama Fatih Karagümrük'ü gerçekten çözemediğim için ben 1-2 şeklinde aldım.
Dediğim gibi bütçesi olanlar 2 tek alabilirler. Hatayspor'a daha yakınım. 1-2 almama rağmen. Dördüncü maçımıza geçelim. Fenerbahçe evinde Antalyaspor'u ağırlıyor. Videonun başında söylemiştim. Tekrarlayayım. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor bunlar geçen senelere oranla iyi takım kurdular. Fenerbahçe'ye bakıyoruz. Tadic, Dzeko, Szymański. Galatasaray'a bakıyoruz. İşte onlar da Icardi ile yeniden sözleşme imzaladılar. Zaten geçen sene iyi bir kadrolar vardı. Ndombele geldi. Hani Bakambu'yu aldılar, Tete'yi aldılar. Tam olarak bunlardan verim alamadı ama büyük takımlar bu sene bir adım önde. Antalyaspor'un ben Fenerbahçe deplasmanından Kadıköy'den puan alacağını sanmıyorum. Fenerbahçe Antalyaspor'dan çok çok üstün, kaliteli ve bitirici ayakları olan bir takım. Bir tek şeklinde aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. Beşinci maçımız Galatasaray evinde Samsunspor'u ağırlıyor. Samsunspor da lige iyi başlayan takımlardan biri olamadı. İyi transferler yaptılar. Ama henüz istediği sonucu alamadılar. Belki fikstür zorluğu, Sivas deplasmanı, içeride Fenerbahçe maçı. Ertelenen de bir İstanbulspor maçları var. Muhtemelen o maçtan 3 puanla ayrılacaklardı ama kısmet olmadı. Geçmiş olsun diyelim. Samsun'a da bu arada sel felaketinden dolayı. Şimdi Galatasaray için söylediğim şeyler, yani Fenerbahçe için söylediğim şeylerin aynısı Galatasaray için de geçerli. Galatasaray Samsunspor'dan çok çok iyi bir takım. Çok tecrübeli bir takım. Bence Galatasaray Samsunspor'u rahat bir şekilde yenecektir. Büyük takımların puan kaybedeceği bir hafta olarak görmediğim bir hafta, bir bülten diyelim. Altıncı maçımıza geçelim. Kayserispor evinde Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlıyor. Milli arada iki hoca değiştiren kulüp. Kayserispor lige çok iyi başladı. Çağdaş Atan'la bir galibiyet, 3 beraberlik, bileği bükülmedi. Ama Çağdaş Atan gitti. Çağdaş Atan'ın gittiğini futbol kamuoyu tam duyamadan bu kez Çağdaş Atan Başakşehir'e imza attı. Yolu açık olsun diyelim. Her iki tarafa da hayırlı olsun diyelim. Gaziantep tarafında da zaten biliyorsunuz Erdal Güneş'in yapamayacağını söylemiştik. Hoca göndermekle meşhur biriyim. Geçen sene de biliyorsunuz yapamaz, edemez dediğimiz hocalar gitti. Çok iyi bildiğimizden dolayı değil. Yani görünen köy kılavuz istemez. Erdal Güneş Gaziantep Futbol Kulübü'nün teknik direktörü olacak bir futbolcu değildi. İşte Maxim, Markovic, Gradel gibi yıldızları motivasyona sokacak bir hoca olarak benim gözüme çarpmamıştı. Nitekim gitti. Yerine de Süper Lig'in en olaylı hocalarından biri Şumudica tekrar Gaziantep Futbol Kulübü'nün başına geçti ve Şumudica Kayserispor'u da çalıştırmıştı daha önce. Şimdi ben bu maç özelinde şöyle bir yorum yaptım arkadaşlar. İyi giden bir takımın hocası Çağdaş Atan istifa ediyor. Bir de kötü giden bir takımın hocası gönderiliyor. İkisi de hoca getiriyor. Bence İbre Gaziantep Futbol Kulübü'nden yana. Çünkü iyi giden takımda hoca değişimi olumsuz bir etki yaratabilir. Kötü giden bir takımda yeni gelen bir hoca da olumlu bir hava yaratıyor genelde. Ben burada 0-2'ye gittim arkadaşlar. Gaziantep Futbol Kulübü'nü yaşanan hoca değişikliğiyle avantajlı görüyorum. Kayserispor'u da yaşanan hoca değişikliğiyle dezavantajlı gördüğüm için 0-2'ye gittim. Bütçesi olmayanlar 0 tek de alabilirler. 6. maçımızı bitirdik. 7. maçımıza geçiyoruz. Konyaspor evinde Rizespor'u ağırlıyor. Konyaspor Başakşehir maçında şanslıydı. Çünkü kalelerinde gol görecekken top direğe takıldı ve karşı atak rakibinin 10 kişi tamamlanmasıyla sonuçlanınca Konyaspor Başakşehir'i 1-0 yenmişti. Onlar da 4 maçta 8 puan çıkarıp bileği bükülmeyen takımlardan biri. Rakip Rizespor. İlhan Palut biliyorsunuz geçen sene Konyaspor'dan ayrıldığı zaman Konyaspor taraftarları olmak üzere tüm kamuoyu İlhan Palut'un gitmemesi yönünde fikir beyan etmişti. Ancak İlhan Palut gitti. Şimdi Rize'nin başında. Onlar da iyi bir başlangıç yaptılar kanımca. İlhan Hoca'nınla ilgili aynı şeyleri söylemeyeyim yani artık. Elindeki kadroyu en iyi değerlendirebilecek Süper Lig hocalarından biri. Maksimum verim alabilecek ve maçın gidişatına göre takımın dizilişini sürekli değiştiren taktiksel bir hoca. Bence Konyaspor'a da, Konyaspor yönetimine de ufak bir sistemi var. Ekstra bir motivasyonla Rizespor, Konyaspor deplasmanına gelecektir. Bu verileri yan yana getirdiğim zaman ben 0-2 olarak aldım. Konyaspor, Rizespor maçını 0-2 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum. İlhan Palut gerekli dizilişi, gerekli motivasyonu takımına empoze edip bence en kötü bir puanı alacaktır. Zaten üstten baktığımız zaman net sıfır kokan bir maç. 8. maçımıza geçiyoruz. Sivasspor evinde Ankaragücü'nü ağırlıyor. <clears throat> Sivasspor iyi göründü. Yani Servet Çetin yönetiminde ben lige iyi başladıkları kanaatindeyim. Beşiktaş maçındaki mağlubiyetlerini yani çok hak ettikleri bir mağlubiyet almadıklarını düşünüyorum. Ankara Gücü de bir türlü istenilen çıkışı yapamadı. Onların da zor bir fikstürü vardı. Kasımpaşa maçında son dakikada gol yediler. İşte Fenerbahçe'ye 1-0 mağlup oldular. Net pozisyonları da vardı. Şimdi Ankara Gücü'nün siftahı yok arkadaşlar. Bu tür takımlar risklidir. Ben bütçeyi bu maçta kullandım. Kapattım. Bu maçta bütçe kullanmak istemeyenler 1-2 alabilirler. Bence Ankara Gücü artık siftah için tüm gücüyle saldıracaktır. Ya bunun meyvesini alacaktır ya da arkada bırakacağı boşluklar Sivasspor'un golle sonuçlanacak ataklarına dönüşebilir. Dediğim gibi ben kapattım. Bütçe kullanmak istemeyenler 1-2 alabilirler. 9. maça geçelim. Trabzonspor evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor. Trabzonspor Pepe transferiyle bir de Southampton'dan bir futbolcu, bir forvet almışlardı. Tam adını henüz telaffuz edecek durumda değilim. İyi bir atak yaptılar onlar da ama yani neredeyse sil baştan bir kadro kurdular. Kasımpaşa maçında çok iyiydiler. Yani yakaladıklarını attılar. Bu kez rakip Beşiktaş. Beşiktaş da Gökhan İnler'le bir yıllık anlaşma imzaladı. Beşiktaş'ın başında Şenol Güneş var biliyorsunuz. Trabzonspor'un hem futbolculuk döneminde hem de hocalık döneminde efsanelerinden biri. Zor bir maç olacak. Trabzonspor Beşiktaş'a karşı sadece bir konuda dezavantajlı arkadaşlar. Beşiktaş sadece 6 tane Avrupa maçı yaptı. Yani Beşiktaş çok Trabzon'a göre hazır. Çok fazla maç yaptı. Takım birbirini daha iyi tanıyor. Şenol Hoca bildiği bir yere gidiyor ve Şenol Hoca oradan puan almayı başarabilecek kapasitede bir hoca. Ben Beşiktaş'ın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Trabzonspor Beşiktaş maçını 0-2 olarak tavsiye ediyorum. Süper Lig'in son maçına geçiyoruz. İstanbulspor evinde Başakşehir'i ağırlıyor. İstanbulspor gerçekten bu ligin tatsız, tutsuz, taraftarsız takımlarından biri. Hiç haz almıyorum bu takımlardan. Kimse kusura bakmasın, benim görüşüm. Yani özel bir kinim yok. Bu tür takımlar en üst düzey ligimizde olmaması lazım diye düşünüyorum. Başakşehir de kaliteli kadrosuna rağmen çok kötü başladı. 3'te 0 çektiler. Bir maçları da ertelenmişti. Şimdi Çağdaş Hoca geldi. Ben bu tür maçlarda yorumum belli.
Çağdaş Atan değil. Kim gelirse gelsin bu maça 2 tek alacağım. Çünkü belliydi, hocayla ilgili bir sıkıntı vardı. Emre Belözoğlu Fatih Terim gibi bir hoca biliyorsunuz. Tuttu mu tam tutar, tutmadığı zaman da tam tutmaz arkadaşlar. Başakşehir bence hoca değişiminin ardından bu maçı net bir skorla kazanacaktır. İstanbulspor Başakşehir maçını 2 tek olarak aldım. Başka bir seçim tavsiye etmiyorum. Süper Lig bitti arkadaşlar. 11. maçımız Manchester United evinde Brighton'ı ağırlıyor. Haftanın sorusunu yenileyelim. 6. hafta bülteninden Avrupa'da beklediğiniz sürpriz maç ya da maçlar hangileri arkadaşlar? Onları da yoruma yazarsanız sevinirim. Bu arada geçen hafta da bayağı duran olmuş. Hatta 15'in kıyısından falan dönen olmuş. Çok sevindim, çok mutlu oldum. Umarım Banko Bey ailesi çatısı altında kazanmaya hep beraber devam ederiz. Şimdi Manchester United 4 maç yaptı. İçeride oynadığı 2 maçta galibiyet aldı. Deplasmanda oynadığı 2 maçta mağlubiyet aldı. Ama deplasmanda oynadığı 2 maç ikisi de Londra'nın en güçlü iki ekibinden Arsenal ve Tottenham karşısında yaşadı. Bence Manchester United'ın iç sahaya dönüşü galibiyetle olacaktır. Brighton'da 4'te 3 ile başladı arkadaşlar. Onlar da geçen senedeki o tempolu, coşkulu oyunu oynamaya devam ediyorlar. Açıkçası Manchester United'ı tekrar iç sahada bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Ama bütçem var diyenler 1-2 alabilirler arkadaşlar. Ben bir tek aldım. 2 seçim almak isteyenler 1-2 alsınlar. 0 beklediğim bir maç değil. 12. maça geçelim. Valencia evinde Atletico Madrid'i ağırlıyor. Atletico Madrid biliyorsunuz Sevilla'la oynanan maç ertelenmişti. Henüz bileği bükülmedi. Valencia da içeride her zaman güçlü bir takım. Her takımdan puan alabilecek kapasitede bir takım. Ama Atletico Madrid'in dirençli futbolu ve hocaları Simeone'nin futbol anlayışı beni 0-2 almaya itti. Bence sıfırlı tercihler alın. Ben Atletico Madrid'in yenileceğini düşünmüyorum. Sürpriz aradım. Maçlardan biri bir beraberlikle sürpriz arıyorum ben bu maçta. 13. maçımız Real Madrid evinde Sociedad'ı ağırlıyor.
Real Madrid'de hata yapmadan başlamıştı. O şekilde devam ediyor. Sociedad'da henüz yenilmedi. Onlar da biliyorsunuz geçen sene de galiba İspanya La Liga'nın en az gol yiyen takımlarıydı. Bu sene de öyle olacaklar ya da ilk 3'te falan olacaklar gibi görünüyor. Yani Sociedad kolay bir takım değil. Ben açıkçası Real Madrid'den bir galibiyet bekliyorum ama <clears throat> bazı kolonlarınızda yanına 0 eklemenizi tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz Spor Toto'ya zam geldikten sonra çifte atma şansımız çok azaldı. Çünkü bir anda 1 milyarı görüyor, yani 1000 lirayı görüyor kolon. O yüzden ben bir tek aldım. Ama aynı kolonu bu kolonun aynısını oynadığımda bu kez sıfırda alacağım kolonlar olacak. Özetle bütçesi olanlar 1-0 alsın. Bütçesi olmayanlar 1 alsın. 1 alanlar da birkaç kolonla 1-0 şeklinde şanslarını denesinler. Sociedad'ın o gol yememe futbol anlayışı beni biraz sıfıra yöneltiyor. 14. maçımız Inter evinde Milan'ı ağırlıyor. <clears throat> Yine beraberlik kokan maçlardan biri. İki takım da biliyorsunuz bu aynı zamanda İtalya'nın en büyük derbilerinden biri. Bu maçlarda her türlü sonuç çıkabiliyor. Tekmeler havada uçuşabiliyor. Bir anda bir taraf 9 kişi kalabiliyor. Bu tür reaksiyonları da göz önünde bulundurarak seçim alın. Ben 1-0 şeklinde aldım arkadaşlar. Ama bazı kolonlara kapatılabilir. Ama ben 1-0 şeklinde aldım. İki takım da lige iyi başladı. Bir puana hayır demezler. Zaten güç dengesi kafa kafaya. Bir derbi maç izleyeceğiz. Dediğim gibi bir taraf 9 kişi kalabilir yani. Bu tür durumlarda yaşanabiliyor. 1-0'ı ideal seçim olarak gördüm. O yüzden sizlere 1-0 olarak tavsiye ediyorum. Bütçesi olanlar kapatabilir ya da başka kolonlara 1-2 şeklinde de alabilirler. Son maçımıza geçelim. Fiorentina evinde Atalanta'yı ağırlıyor. Fiorentina gruplara kalmayı başardı Avrupa Konferans Ligi'nde. Atalanta biliyorsunuz bu sene Avrupa'da olmayacak. Bu Atalanta için ligde bence müthiş bir avantaj sağlayacak. Fiorentina'nın hem Avrupa Konferans Ligi'ni hem de ligi götürebilecek bir kadrosunun olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar geniş bir kadroları yok. Olsa bile Atalanta rahat geçeceği bir takım değil. Ben bu maçın favorisi Atalanta olarak görüyorum. Ama Fiorentina'nın iç sahadaki o agresif futbolu Fiorentina'ya bir puanı kazandırabilir. Bu bağlamda arkadaşlar ben bu maçı 0-2 olarak aldım. Sizlere de bu şekilde tavsiye ediyorum.
23 dakika oldu. Gayet ideal. Bir saatte çekilebilir ama elimden geldikçe kısa tutup en önemli şeyleri söyleyip tahminlerimi aktarıyorum. Çok vaktinizi almadan sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu kuponun bedeli 768 TL. Söylediğim nedenlerle yani bu kolonun bütçesini azaltıp arttırmak tamamen sizin elinizde. Patron sizsiniz. Son karar sizin. Galler bugün kazanırsa 5. haftayı 13 ile bitireceğiz. Geçen haftayı da 12 ile bitirmiştik. Yavaş yavaş Süper Lig'in başlamasıyla zafer haftalarına girdik. Bunlara hazır olun. 14-15 bizden korksun. Bunu başarabilecek güçteyiz, kapasitedeyiz. Herkese bol şans ve bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.